Adım Gülbeyaz, soyadım Gerez. Sessiz, çok güzel ders çalışılabiliyor. Kitap okuyabiliyorsun. Bazen kitap okumak insana huzur getiriyor. Soru çözerek de daha çok eğleniyor insan. Büyüyünce bir meslek sahibi olabiliyorsun. Başkasının eline değil de kendi eline bakabiliyorsun. İlgileniyorlar, ikramlar tattırıyorlar. Eğlenceli geçen vakitlerimiz var. Çok teşekkür ederiz bunları bize sunduğu için.
Ali Sağır. Daha çok yeni nesil soru tiplerini çözerek eksiklerimi gideriyorum. Sessiz bir ortam. Yani soru çözerken kafamız dağılmıyor ve sorulara daha çok odaklanabiliyoruz. Zaten yeni nesil soru tipleri de odaklanmayla ilgili oluyor çoğunlukla. Yani evde gürültü patırtı eksik olmuyor. Bu yüzden de burası bize sessiz imkanlar sunuyor. Bundan dolayı da buradan çok memnunuz. Teşekkür ederiz.
Burada gençlerimize kışın sıcak bir ortam, yazın serin bir ortam, sessiz ve güvenlikli bir ortam sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Tabii bunun yanında çay ikramlarımız oluyor kendilerine ve kitap okuma salonlarımızdan yararlanabilecekleri bolca kitaplarımız var. Onun dışında güvenlikli ve sessiz bir ortam sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Eyyübiye Belediyesi'nin verdiği desteklerle ve başkanımızın verdiği desteklerle biz de personel olaraktan burada geleceğini inşa etmek isteyen öğrencilere elimizden gelen desteği vermeye çalışıyoruz.